Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Good morning, goedemorgen. Roma'dan herkese selamlar. Dün akşam varmıştım buraya. Hemen tren istasyonunun yanında otel tuttum. Trenle geldim Venedik'ten. Bu oteli de herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir yerde. Merkezi. Gezilecek yerlere iki durak uzakta. Hemen arkamdaki Agora Oteli. Geceliği 90 euro. Metro ile Stasyon Termini'den ikinci durakta indiğinizde Colosseo durağında inerseniz hemen karşınızda Kolezyum. Hemen durağın dışında. Ama metro ana baba gibiydi vallahi. Üst üste bindik. İstanbul'u hatırlattı bana bir an. İş saati olduğu için saat 8. Kolezyum milattan sonra 72 yılında yapılıyor. Başlanıyor, hatta 80'de tamamlanıyor. Kolezyum'un finans etmek için de Kudüs'te ele geçirdikleri ganimetlerle finanse etmişler. Kolezyum'u oralara düzenledikleri seferlerle Roma İmparatorluğu ve el işçiliğini de büyük bölümünü Yahudi esirlerden oluşuyormuş. Buranın el işçiliğini, ağır işlerini Yahudi esirlere yaptırmışlar. Geri kalanı da Roma'nın önemli tanınmış ressamları, ustaları tarafından yapılıyor. Dediğim gibi Kudüs'ü işgal ettiklerinde o bölgeleri, oranın zenginliklerini almışlar, gelmişler ve burayı finanse etmişler. Bu bölge güney kesimi daha fakir diyebiliyorum. O yüzden güneyden kuzeye çok göç var. Özellikle güzel büyük üniversiteler hep kuzeyde olur. İş imkanları daha çok olur kuzeyde. Güneydekiler o yüzden hep kuzeye doğru gider. Böyle bir fark da var burada, yani zengin fakir bölge farkı her yerde olduğu gibi burada da var. Hatta bunu Sanatları öğrenmişler.
Assalamu alaikum. He's a good man. You Muslim, me Muslim. May you like Africa. Yes. Mashallah.
Senegalli İbrahim bize yardımcı oluyor, yol gösteriyor.
Yes. Mashallah.
Yani bize hediye verdi.
Yes.
What is this?
Mashallah. <laughs> Mashallah.
Bunlardan verdi diyor, para vermene gerek yok.
Thank you. Mashallah.
Kardeşiz.
Yes. <laughs> Yes.
Türkiye, Senegal brother.
He's a good man.
<laughs> Arkadaşlar Roma, İtalya'nın başkenti, tarihi kentteyiz. Bizi sağ olsun kardeş İbrahim çekiyor, Senegalli. Tabii bunlar bedava yapmaz, sakın kanmayın. Benden de hiç şu anda <laughs> para yok ama çekip vereceğim. Adam bayağı uğraştı.
Okay.
Fontana burası.
Entre, no. Fontana after. Entre, entre.
Evet arkadaşlar, şu anda your name was?
Okay,
Your name İbrahim.
Ibrahim.
Senegalli kardeşim brother İbrahim'le Vatikan'ı geziyoruz.
Yes. Yes, mashallah. Yes.
Burada kalıyor, sağ olsun gezdiriyor.
The Fontana rector. Okay. Look. Fontana. Okay. Okay, picture.
Fontana.
Yes, Fontana. Okay. Mashallah.
Şu an. Arkadaşlar kendime bir rehber buldum. Bu ne ya, mezar mı? Burada daha doğrusu.
Metro son.
Öyle yazıyor.
Yes. It's job metro. Termini
Halısı.
Fontana. Termini Fontana.
Rehberim beni gezdiriyor tabi. Binlerce yıllık bir şehir. Roma İmparatorluğu'na başkentlik yapmış. Kültür, sanatta her yerde zirve yapmış bir şehirdir. Şimdi de aynen devam ediyor.
Şu anda İbrahim yine bizi çekiyor. Etraf komple tarihi eserlerle dolu. Yani burayı gez gez bitiremezsiniz. Ama değer mi? Değer. Sabah 8 olmasına rağmen her taraf turist kaynıyor. Adamlar güzel çekmiş, turist çekmişler. Güzel paralar kazanıyorlar. Geçen bir haber okudum, çok üzüldüm. Oğlan Türkiye'ye 50 milyon turist geliyor. 40 milyar dolar harcamışlar. Hollanda'ya 4-5 milyon gitmemiş. 104 milyar dolar harcamışlar. Yani bu da demek oluyor ki ben her zaman diyorum Türkiye fakir turistin memleketidir. Fakir turistlerin tatil yaptığı yerdir. Her şey all inclusive, her şey içinde alıp gidiyorlar. Otelden dışarı çıkmadan geri geliyorlar. Daha kaliteli turisti çekmemiz lazım. Daha güzel reklamlar, kazıklamayan esnaflar, onları denetlememiz lazım. Misafirperverliğimizi kaybetmememiz lazım. Türkiye misafirperver bir ülkeydi. Esnaflarıyla, her şeyle. Ama maalesef son zamanlarda o imajını kaybediyor. Özellikle son gidip gelenlerle konuştuğum zaman herkes şikayetçi, herkes şikayetçi. Ailemiz orada olmasa kimse gitmem, herkes gitmem diyor bir daha. Bak burada öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir tanıdık biri denk gelirse İbrahim gibi seni gezdirirse daha çok. Aramana gerek kalmaz yani.
Estatua de pilares.
Buradan Napoli'ye gideceğiz. Oradan Pompei'ye gideceğiz bakalım. Orada nelerle karşılaşacağız. Pompei'yi görmeyi çok istiyorum. O yanardağın etkisiyle helak olmuş, yok olmuş şehri kalıntılarını yerinde görmek, size de göstermek, anlatmak istiyorum. Şimdiden herkese teşekkürler. Şükran, selam. Para mara yok, o zaman bu değil. Biraz da ileri gitmem lazım. Biraz etrafı size göstereyim. Çok hareketli bir şehir maşallah Roma. Gece gündüz hiç durmuyor ya. Kalabalık, turistler, polisler, ambulans sesleri. Cıvıl cıvıl, hareketli, 24 saat hareket var. Hayat var. Güzel, sıkılmazsın burada ama yaşanmaz, burada yaşanmaz. Bana göre değil ama sakin yer. Her yerde turist, her yerde turist. Eylül olmasına rağmen her yerde turist.
Vallahi yürüyorduk, yürüdük, susadık. Karşıya gelebilirsiniz. Vatikan bölgesinde özellikle rahibeler çok fazla. Aynı bizimkiler gibi kapanıyorlar. Bildiğin kara çarşaf vardı üstünde. Aynı şekilde gelen de paralı turist yani. Bizim oraya gelen fakirler gibi de fakir turist geliyor. Avrupa'nın durumu iyi olmayan orta halli, asgari ücretli turistleri Türkiye'ye gelir genelde. Çünkü güçleri ona yetiyor yani. Şimdi artık ona da yetmiyor. Türkiye çünkü çok pahalı oldu. Millet acayip şikayet ediyor. O yüzden millet de artık alternatif ülkeler arayışı içinde. İspanyol merdivenleri. Arkada faytonlar. İsterseniz onlarla da gezinti yapabilirsiniz. Güvenlik had safhada arkadaşlar. Polis, asker, zabıta ne arasan var. Her yerde full. Tedbiri elden bırakmıyorlar. Helal olsun. Mondi Kilisesi. Bu Aşıklar Çeşmesi, Trevi Çeşmesi. Sol taraftan para atarsan tekrar Roma'ya yolun düşermiş diye inanılıyor. Sağdan atarsanız aşkı bulacağınıza inanılıyormuş. Arkadaşım biri atmış, tekrar Roma'ya gelmiş. Dileği kabul olmuş diyor. Bakalım biz de atalım mı atmayalım mı? Ben Roma'ya da geldim, aşkı da buldum. En iyisi ben atmayayım. Aşkı aramak isteyenler gelsin bakalım sağ taraftan bol bol euroları atsın. Belki bunu tutuyormuş gibi. İnsanları kandırmak çok kolay arkadaşlar. Bunu özellikle Hindistan tarafında daha çok var. Adam puttan bir şey yapıyor, pahalı diyor. Önünde kasa yapıyor, parayı topluyor. Burada da delinin biri kuyuya taş attı. Herkesi kandırıp oraya milyonlarca para attırabiliyorsun yani. Meşhur Aşklar Çeşmesi, İspanyol Merdivenleri, Mondi Kilisesi. Herkese selamlar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
We know that Roma had the contact with the Chinese. Not like today, but I can show you that this, look, this
And there is an epitaph in honor of Bellini.
Para llevarnos, digo, voy a ver si está bueno.
Roma'da bir markette fiyatlar, makarnalara bak, çeşit çeşit 5 euro falan. Az fiyatlara bakalım.
No lo queréis.
Çikolatalar 2.79, 1.89,
Pero no sabéis ni quién lo use ni nada.
Lindelen 2,5.
No han sobrado por pareja.